Olduğunuz kira geliri, faiz geliri, aylıklar, emekli aylıkları, bunlarla ilgili farklı gelir kalemleriniz varsa Finanzamt artık Türkiye'den bunları öğrenme hakkına da sahip oldu. Doğal olarak sizlere göndermiş olduğu evrakta ben tanık oluyorum. Size soruyor. Yani Türkiye'den bir geliriniz var mı? Bazen I B A N numarasına kadar gönderiyor. Bazen ise sadece soru olarak yöneltiyor. Bu gibi, bu gibi durumda olan vatandaşlarımıza ben ne tavsiye ediyorum? Finanzamt'ın size vermiş olduğu dört haftalık bir süre var. Bu dört hafta süre içerisinde öncelikle mevcut iki bin on dokuz, yirmi, yirmi bir yıl hangi, hangi yıl sizden isteniyorsa o yıla ait Türkiye'deki gelir kayıtlarınız mevcutsa önce bunlara bir ulaşın. Baktığımız zaman o tarihlerde bir euro yaklaşık on T L'ye bedeldi. Sizler de örneklediğimiz zaman yüz bin T L bir faiz geliri, emekli geliri ve kira geliri elde ettiğinizi farz ettiğimizde on bin euroluk iki bin on dokuz yılında bir gelir elde etmiş oluyorsunuz Finanzamt gözünde. Şimdi bu on bin euro bizler yurt dışında yaşayanlar Türkiye'de dar vergi mükellefi olduğumuz için zaten kaynaktan kesiliyor. Nedir kaynağı? Bankalar faiz gelirlerinden yıl sonunda otomatik kesiyor. Yıllık kira gelirlerimizle ilgili de gelir vergisi beyannamelerimizi ülkemize veriyoruz. Bunların oranı yüzde on beş. Ama yaşadığımız ülkede vergi dilimi yüzde yirmi beşten başlıyor. İşte Finanzamt bu aradaki yüzde onluk dilimden sizden vergi almak istiyor. Kanunen hakkı da var. Bu gibi durumda olan vatandaşlara eğer ispat ede-, edebiliyorsanız iki bin on dokuz, yirmi, yirmi bir hangi yılı sorduysa gelen evrakta gözükür zaten. dört hafta